Okullu bebeklere bakın lan! Şşşt! Üzül, paran var mı lan? Yok! Çakıl lan paraları! Ne bunlar? Yine gelmişler, tam kapıda duruyorlar. Hadi aferin, hadi! O çok pisler ya, ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz siz? Bir şey mi dedin lan sen? Bıçın! Mehmetcan saçmalama! Çok kalabalıklar ya! Bak hala konuşuyorlar! Ne konuşuyorsunuz? Koşun Memo! Yarın gidelim! E korkup kaçacak mıyız? İyi hey, hadi hadi! Hadi kaçın hadi bakalım olun, Hadi olmadan gidelim! Korktunuz mu? E o kadar bakacağı ya! Git konuş! Ya ne yapayım ya gel Ne oldu? Ne oldu Şirin? Yemişsin Şirin. Ne oldu? Paramı çaldılar. Nasıl? Kim çaldı? O kapıdaki çocuklar. E dışarıda ne eşiği şey vardı ki? Üf, yeşil fon almaya gitmiştim. Niye bize haber şey vermedi? Beraber giderdik. Ya ne bileyim ya. Hem paramı aldılar hem de bir çomalı ettiler. Tamam geçti alana. Neler işimiz var? Deli değil mi Memo? Biz üç kişiyiz. Ne yaparız? Döverler bizi abi. Üçümüzü belki dövebilirler ama hepimizi dövemezler. Sessiz olun. Allah Allah. Sessiz. Arka taraf. Bugün burada önemli bir konu için birleştik. Tam önünde büyük bir çete var. Gelene giden artistlik yapıyor. Doğru. Biz de mal mal seyrediyoruz, yanlış mı? Doğru. Ben sizi buraya birlik olmaya çağırdım. Çünkü tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Ben yaparım. Saçmalama ya, otur oturduğun yer. Sana geçe küçük enişteyi. Öyle tek tek gitmek yok arkadaşlar. Hep birlikte hareket edeceğiz. Şimdi söyleyin. Benimle misiniz? Evet. Duyamadım. Evet. Okulumuzu çetelerden temizleyecek miyiz? Evet. Bu çeteler araç topluyor, üfür ediyor. Manitalarımıza sarkıyor. Buna izin mi vereceğiz? Evet. O zaman ben dinleyip planımı anlatıyorum. musun? Ben şey... Şirin sen diyorum, gelmiyor musun servise? Geliyorum, hadi Mehmetcan. Benim başka bir işim var. Tamam. Hadi, hadi. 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 Biz lan. dikleniyor. Görelim hesabını. Ya bırakın gidiyor. Lan, lan yakalayın lan. <laughs> lan yakalayın. Kısırdık lan seni. Bittin lan sen. Asıl siz bittiniz. Utanıyorum sizden. Hepinizden. Biz öğrenci yetiştirdiğimizi düşünüyorduk. Meğer eşkıya yetiştiriyormuşuz. Çok ayıp çocuklar. Çok ayıp. Ne yapayım şimdi ben sizi? Müdür bey. Affedersiniz müdür bey. Sözünüzü kestim ama durum bu sefer biraz farklı. Nasıl farklı? Sizinkilerin saldırdığı şu serseriler. Haklarında dünya kadar şikayet var. Okul önlerine dadanıp çocukları haraca kesiyorlarmış. Takipteydik zaten. Hepsini çocuk şubeye göndereceğim. Yani bizimkiler iyi bir şey yaptı bu sefer. Evet hocam. Boylarından büyük bir iş ama bu sefer ellerine üzerine bulaştırmadılar. Aradığımız bir grup çocuk suçluyu yakalamamızda bayağı bir yardımcı oldular. Bir şeyler yapmaya çalıştık ben Hüsnü amca. Lafı mı olur?